Miraç'ta bak o zaman Hazreti İmam Gazali doğmuş muydu? Resulullah İmam Gazali getirdi ya. İmam Gazali İhya Ulumuddin'i yazan şu anki Vahabiler diyor İhya, bazı hocalar da kendisini ehl-i sünnet zanneder. Diyor İhya'da çok mevzu hadis var. Terbiyesiz herif. Kardeşim sen diyorsun ki İhya'daki geçen hadisler niye Buhari'de geçmiyor? Niye Ebu Davud'da geçmiyor? Niye Nesai'de, Tirmizi'de geçmiyor? İmam Gazali Nesai'den daha büyük. Niye geçsin? Resulullah Efendimiz Miraç'ta Hazreti İmam Gazali övüyor ya. Hazreti Musa'ya gösteriyor diyor. Bak ümmetimin alimi. Örnek olarak gösteriyor. Sen hala İmam Gazali'yi tenkit ediyorsun ya. Resulullah övüyor, sen tenkit ediyorsun. Resulullah Hazreti Musa'ya karşı övünüyor. Sen bir iki tane Vahabi razı edeyim diye Hazreti İmam Gazali'nin hadis-i şeriflerine uydurma diyorsun.